Evde hazırlayacağınız en güzel perde pilavı tarifi sizin için geliyor. Hamuru için tereyağı, yoğurt, yumurta, tuz ve unu derin bir kapta yumuşak ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğurun. Tezgaha alıp hamuru toparlayın. Pilav tenceresini bol tereyağı ile yağlayın ve kabukları soyulmuş çiğ bademleri tencerenin tabanı ve kenarlarına yapıştırın. Pilavı hazırlarken tencereyi buzdolabında bekletin. Pilav için tencerede tereyağı, çam fıstığı ve çiğ bademleri kavurun. Üzerine yıkanmış pirinçleri de ekleyin ve kavurmaya devam edin. Karabiber, kırmızı toz biber, yeni bahar ve kuş üzümü ile tatlandırıp tavuk suyu ve tuzu da ekleyip pişmeye bırakın. Demlenmiş pilava haşlanmış tavukları da ekleyin, güzelce karıştırın. Hamurun dörtte birini kenara ayırıp kalan hamuru açın. Hamuru kenarları dışarı sarkacak şekilde tencereye yerleştirin. Pilavı hamurun üzerine ekleyin ve ayırdığınız hamurla üzerini kapatın. yüz doksan derece fırında otuz dakika pişirin. Tencereyi ters çevirip sıcak sıcak servis edin. Afiyet olsun.